Bildim bak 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 ya. <laughs>
Nereden bildin?
Gözlerinden babamı tanıyor.
Gözlerinden bildim seni.
Hadi canım sen de.
Ya benim öğretmenim.
Vallahi tabii canım. Abi burada ya. E tabii.
Öğretmen mi baban?
Dedem öğretmeni, dedem öğretmenidir.
Dedesi benim öğretmenim.
Yapma ya.
O da ilkokuldan arkadaşı falandır yani.
Akraba çıkacağız ha. Az zorlasak.
Zor o be.
Yok.
Motoru da canavar.
Var mı da?
Motoru nereye koydun? Ahmet abi o kadar uzağa bırakılır mı o motor ya?
Olsun gene ben. Zarar mı? Zarar mı? Zarar mı edeceğiz sanki? Sermayeden zarar mı?
Selamun aleyküm.
Hey,
Sağlam motor sağlam.
siz de hoş geldiniz ben.
Ama hayır. Sizin şeyden dolaştık. Şeyden dolaştık ya. En önde bu, arkada biz.
Ay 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 ay.
Havayı görsün abi herifin havayı. Aa. Hiç unutmaz. Bak dinliyorum, bekledim ben seni. Yo. Demiştin ama seneye geleceğim demiştim bana. Bak dedim geçen hafta bekledim ben seni çok bekledim diyor.
Anahtarı şeyini de.
Evet.
Kızını alamadı diyor.
İnternette bulduk sizi.
Oradaki yer
Seyrettiriyorum ona bak tabii.
Valla! Aa süper.
YouTube'da seyrettirdim ya beni de mi atmışlar oraya diyor.
Seyrettirdi mi? <laughs> Sen izledin mi internette Kemal Bey?
<laughs> Söyle onlara diyor, benim motoru çaldılar diyor. <laughs>
Kemal'i bilmiyorum da dedeni biliyorum da.
Dedem bile ha. Babamdan.
Hayır da.
Sen internette izledin mi senin? Çekmiştik geçen sene seni burada.
Ya çektiniz ama ne bileyim.
İzleyemedin mi?
İlk kere gördüm bereket var.
Bereket var. Motorlar uçurmuşlar.
Motoru çaldılar amına kodum derlerini. Anasını avradını.
Yeni mi çaldılar?
Onu böyle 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 getirip de ondan sonra internete attı herkes.
Yok yok, o küfürleri o bip yaparım. Yok yok, küfür yok. <laughs>
Küfürleri bipleriz.
Aslında küfür mü? Küfür etmedim, sövdüm.
Küfürle söv aynı şey.
Küfür başka, sövmek başka.
Öyle mi?
Sövmek az alışkanlıdır. Ama küfür nedir? Aşağı. Bizde yok, küfür bizde yok.
Bu motoru nereden buldun?
Ya bu eskiden vardı bende. Bunun üstüne aldım, kuma aldım ötekine, kumayı kıskandım. <laughs>
Ne zaman çaldılar motoru?
Çaldırdık mı? <laughs>
Demek yine.
Hey gidi hey.
Bıyık bıraksan dedene benzeyeceğim.
Aynı değil mi?
<laughs> Cidden mi?
Benzerim abi, vallahi benzerim.
Benziyor mu?
Yani gözleri benziyor.
Babama çok benzer gözüm.
Vay be, adam hatırladı ha.
Babana değil dedene. Burada bizi okuttu. Burası okul eskiden.
Şöyle oluyor.
Öyle mi? Ha.
Ben de böyle oluyorum. Sürekli gidiyor.
Ben dedenin çıraklarından.
Yani ondan sonra şuram ağrıdı.
Kemal dayı, sen bizi şimdi yemeğe götür.
He.